Arkadaşız biz. Bana anlatabilirsin.
Sağ olasın Pierre Bey. Ama Aziz'le benim aramda olanların geri dönüşü yok. Ben dün bir kez de anladım. Sayenizde ipek elbise de giydim. Köpük pasta da yedim. Evinizde misafir de oldum. Ama yaptıklarınız kafi. Hakkınızı helal edin. Bir daha da görüşemeyiz zaten.
Gitmesine müsaade edemem. François!
Buyurun efendim.
Derhal Alexandret limana git. Matmazel Efnan orada. Onu bul ve ona bu mektubu ver.
Emredersiniz efendim.
François!
Buyurun monsieur.
Matmazel Efnan'a Aziz'in hayatını değiştirecek şeyin bu mektubun içinde olduğunu ve mutlaka bu şehre geri dönmesi gerektiğini söyle. Gerekirse ısrar et. Mutlaka buraya dönmesini istiyorum.
Efendim, haddimi açmak istemem. Ama neden bu kızla bu kadar ilgileniyorsunuz? O basit bir köylü kızı.
O basit bir kız değil. Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Anladın mı?
Je comprends, monsieur.
Şimdi derhal çık ve sana ne diyorsam yap.
Emredersiniz efendim.
Gir. Nihayet gelebildin. Matmazel Efnan'dan haber var mı?
Mademoiselle iç limana gitmedi efendim. O yüzden de mektubu ulaştıramadım.
Limana gidip bir gemiyle şehri terk edeceğini söylemişti. Limanda değilse nereye gitti?
Monsieur, orada prensesle karşılaştım. Gemiye biniyordu. Beni görünce kendisi için geldi sandım. Fakat Matmazel Efnan'ı aradığımı duyunca yolda arabadan inip şehre geri döndüğünü söyledi.
Ha. Merci. Bonjour mademoiselle. Sizinle tekrar aynı şehirde olduğumuzu bilmek beni tuhaf bir şekilde rahatlattı. Sizi burada bulacağımı tahmin ettiğim için geldim. Halıyı bitirmek için döndünüz.
Evet ama halı biter bitmez gideceğim ben.
Nereye?
Mısır'a prensesin yanına gideceğim. Biz birbirimizi çok sevdik ya. Benim yanımda kal dedi.
Ha. Peki o zamana kadar nerede kalacaksınız, nasıl yaşayacaksın?
Geceleri yine atölyede halı dokuyacağım.
Ha.
Gündüzleri de yine çalışacağım, bir iş bulacağım. Büyük tarlalara giderim. Çamaşır yıkarım, tarlayı bellerim. Gücüm kuvvetim de yerinde.
Zor olmayacak, gece gündüz çalışmak ağır gelmeyecek.
Ha yok, alışkınım ben. Hem zaten para biriktirmem gerekiyor. Mısır'a gideceğim ya ben. Bilet almam lazım. Mösye Bey, siz arkadaşız demiştiniz ya.
Evet.
Sırrımı kimseye söylemezsiniz değil mi? Ben çünkü kimsenin bilmesini istemiyorum burada olduğumu.
Ha.
Ha.
En çok da Aziz'in bilmesini istemiyorum.
Ha, hiç merak etmeyin, biz dostuz. Bu bizim aramızdaki bir sır. Size bir teklifim var.
Ne teklifi?
Halı bitene kadar benim yanımda çalışırsanız, halı bitince de ben gideceğiniz yere biletinizi alırım.
Mösyö Bey, ben sizin yanınızda ne olarak çalışacağım ki? Hizmetçiniz de var.
Ha, no, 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 no. <laughs> Ben seni bir hizmetçi olarak işe almıyorum. Ben sen hizmetçi olmayacak kadar akıllı bir hanımefendisin.
Ne yapacağım o zaman ben?
Sohbet arkadaşı. Yani sohbet arkadaşı, yani benimle her gün bir saat sohbet, muhabbet etmek, konuşmak, hoş sohbet etmek, terapi gibi rahatlamak, sonra bütün gün dinlenmek. Çünkü malum bu da bütün gece halı dokuyacaksınız.
İyi de ben öyle sizinle süslü süslü cümleler kurarak konuşamam ki. Ben öyle konuşmayı bilmiyorum. Ne konuşacağız ki biz?
İşte tam ben de bu sebepten ötürü sizinle sohbet etmek istiyorum.
Nasıl yani?
<laughs> Ben sizin bu gerçek halinizi çok seviyorum. Benim etrafımda insanlar çok ikiyüzlü, çok yalan söylüyorlar. Ben sizinle arkadaşlık etmek çok seviyorum. İyi teklif. Kabul. Aslında söylediğim şeyleri yapsanız çok iyi bir matmazel olabilirsiniz, biliyorsunuz, değil mi?
Yok Mösyö Bey, kalsın. Ben kendimden memnunum. Beni seven böyle sevsin. Ana! Ne güzel şeymiş bu, böyle ağzımda eriyip gitti.
Hı. Beni seven böyle sevsin diyorsunuz ama Aziz sana gerekli değer vermedi. Sen onun istediği gibi biri olabilirdin.
Ne istediğini biliyor musun sanki, bir öyle bir böyle.
Pardon, anlamadım.
Yok bir şey.
Ha? Halı nasıl gidiyor?
Epey ilerledim.
Halı bitince gitme fikri kararlısınız.
Kararlıyım.
Sizi bunca kıran şeyin ne olduğunu söylemeyeceksiniz galiba. Hayal kırıklık uğradım ben doğrusu. Bu da çok güzel dostluklar kurmuştunuz. Kör kadın ve Aziz'le. Çok merak ediyor ben onun doğrusu. Aziz ve bu kör kadın ne zaman bu kadar yüz göz oldular da Aziz kendi atölyenin adını bu kör kadının katil oğlunun adını koyuyor.
Aziz neneye yardım etmiş döndüğünde.
Hı.
Nene tabii yoksul bir çare.
Pardon. O kadın bir çare. O kadın bir cadı.
Tövbe ne cadısı. Nenem o benim.
Söylediğin gibi basit bir yardım yok değil mi?
Vallahi ben bilmem Mösyö Bey. O Aziz'in bileceği iş. Müsaadenizle ben biraz dinleneyim. Geceleri uykum geliyor sonra.
Elbette. Müsaade sizin. Aziz babasının katilini sorguluyor. Ben senin katili sorgularken neden utanıyorum? Andre.
Allah'ım. Allah'ım kesin rüya, kesin rüya, kesin rüya. Allah'ım vallahi değil. Vallahi değil. Ay Allah'ım. Allah'ım kalbim çıkacak şimdi. Allah'ım kalbim çıkacak. Allah'ım. Anam sıcak bastı. Allah sıcak bastı.
Üşümüştün. Gece uyuyakaldın.
Gidiyorum ben.
Nereye?
Seni alakadar etmez Aziz Bey.
Bana sarılıp uyumuş ya bana. Hem de bana sarılmış. Allah'ım. Allah'ım yüce Rabbim. Allah'ım yardım et bana. Ay, ay şimdi kalbim çıkacak şuracıkta. Ay Allah'ım ne olur ölmeyeyim burada, bayılmayayım. Aziz Bey'im görmesin beni burada.
Kahretsin. Pierre'in evinde kalıyormuş.
Bonjour mademoiselle.
Hayırlı sabahlar bacım.
Ne yapıyorsun sen Tanrı aşkına? Bu olamaz bu. Kadın bir baba ve bir köylü. Her şeyden önce bir Türk. Bana ihanet etti. Ülkene ihanet etti. Hem de alçak bir Türk için.
İhanet etti. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Hayırlı sabahlar Mösyö Bey.
Bonjour.
Neyiniz var? Hasta mısınız? İyi misiniz? Ben yanlış bir şey mi yaptım yoksa?
Kötü bir rüya gördüm onun. Etkisindeyim hala.
He. Allah hayıra çıkarsın.
Monsieur, Aziz Payidar kapıda, Efnan Hanım'ı çağırıyor.
Aziz.
Gel benimle gidiyoruz.
Bırak gelmeyeceğim ben.
Efnan yürü dedim.
Bırak gelmeyeceğim diyorum. Duymuyor mu beni ya?
Aziz! Ne yaptığını zannediyorsun? Derhal serbest bırak Matmazel'i.
Bu mesele ikimizin arasında Mösyö. Lütfen karışmayın.
Siz kimin evinden kimi götürdüğünüzü zannediyorsunuz? Bu yaptığınız babalık.
Aziz.
Bu kızın senin yanında yeri yok.
Siz haddinizi aştınız. Bu yaptığınızın hesabını ödeyeceksiniz. Karşınızda bir Fransız delegesi duruyor. Kimin yakasına yapışıyorsunuz?
Aziz bırak.
Bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Sizi tutuklatacağım.
Aziz bırak diyorum. Bırak gayrı.
Yürü dedim.
Aziz bırak. Mösyö Bey. O etti siz etmeyin Mösyö Bey. Büyüklük sizde kalsın. O zaten çok pişman.
Pişman falan değilim. Boşuna yalvarma.
Vallahi da pişman, billahi da pişman. Büyüklük sizde kalsın. Yalvarırım bir şey yapmayın Mösyö Bey.
Yürü dedim. Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Ne işin var o adamın evinde?
Sana ne? Sen kim oluyorsun da karışıyorsun ki bana?
Başka bir yer yokmuş gibi gitmiş adamın evinde kalıyor.
Yoktu. Başka kalacağım yer yoktu. Hem sen ne diye çöktün koskoca delegenin boğazına?
Delirttin çünkü beni.
Ha ben mi delirttim seni? Sen zaten delişmezsin. Hem biz nereye gidiyoruz?
Atölyeye, ait olduğun yere.
Atölyeye falan gitmem ben. Adımımı atmam oraya.
10 dakika önce oradaydın.
Sen beni götüremezsin. Ben sade kendi istediğimde girerim oraya. Hürüm ben Aziz Bey. Anladın? Hürüm ben.
Hem ben senin kuklan mıyım? Gel diyeceğim geleceğim, git diyeceğim gideceğim. Oynayamazsın benimle artık.
Ben seninle oynamadım.
Oynadın. Hoşuna gitti çünkü. Şu kalbimi kaç kere ayaklarının altına aldın, çiğnedin. Hiçbirinde sesimi çıkarmadım. Hepsinde sustum. Ama artık müsaade vermeyeceğim. Yalan mı? Yeter gayrı umut verme artık bana.
Konuşacağız.
Konuş. Ne diyeceksen de.
Burada olmaz, hadi gel. Gel hadi.